Bolu'da dört yıldır süren çalışmalarda yeni yürüyüş güzergahları belirlendi. iki bin yüz kilometre uzunluğunda yüz altmış beş güzergah keşfedildi. Ayrıca Seben ve Kıbrıscık ilçeleri arasında altı kanyon bulundu.
Bolu'da yüz altmış beş yürüyüş güzergahı belirlendi. Bu güzergahlarda on sekiz bisiklet yolu, beş tırmanma kayası, altı kanyon ve on dört kamp alanı yer alıyor. Bolu Belediyesi turizmin canlanması ve doğa sporlarının yapılabilmesi için Tabiatın Kalbi Bolu sloganıyla bir proje başlattı. Yaklaşık dört yıldır süren çalışmalarda Bolu il sınırları karış karış gezildi, yürüyüş alanları belirlendi. Uzunlukları altı ile otuz kilometre arasında değişen toplam iki bin yüz kilometre yürüyüş güzergahı belirlendi.
iki bin yüz kilometrelik yürüyüş yolu parkurunu tamamladık. Hedefimiz üç bin kilometreyi yakalamak. Çalışmalarımız devam ediyor ama şu an Türkiye'nin en uzun yürüyüş parkuruna sahip il Bolu'dur.
Bölgede uzunlukları yedi ile yirmi bir kilometre arasında değişen ve derinlikleri yüz metreye kadar inebilen altı kanyon da keşfedildi.
Amerikan filmlerinde gördüğümüz kanyonlar vardır. Şu an Seben ve Kıbrıscık arasındaki o dağların arasındaki kanyonlar bu Amerikan filmlerini aratmayacak yerler. Hem doğal güzellikler hem yaban hayatı. Şu an gelecekte, e, yaban hayatı izleme merkezlerimiz de oluşacak.
Yürüyüş alanlarının tamamı G P S aracılığıyla kayıt altına alındı.